Merhaba arkadaşlar. Bugün bir airdrop programımız var. Ondan bahsedecektim size. BitcoinLegend. Şimdi uygulamamız buradan indiriliyor. Google Play'de. Günde 12 coin veriyor. 3 hafta sürecek. Ondan sonra satışa çıkarılacağı söyleniyor. 0.75 centten denemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi buradan indiriyoruz Google Play'den. Sonra bu kayıt buradan kaydoluyoruz. E-mail'i yazıyoruz. E-mailimizi. Ardından ikinci satırda e-mail'i yazıyoruz. Bu verify e-mail'e basınca kod istiyoruz e-mailimize. Kod geliyor. Ondan sonra kodu buraya giriyoruz ardından. Bu kısım İngilizce olduğu için biraz zorlananlar oluyor. Çünkü ardından üçüncü satırda nick'i yazıyoruz. Bir yandaki kutucuğa tıklıyoruz. Nick'in uygun olup olmadığını size belirtiyor. Olmazsa başka bir nick yazılıyor. Real name. Bir tane isim yazılıyor oradan. Fark etmez. Sonra şifre oluşturuluyor. Sonra tekrar şifre yazılıyor. Ondan sonra uygulamaya girilmiş oluyor. Ardından ben şimdi uygulamayı açayım size. Uygulamada bu şekilde. Kurulum yapıldıktan sonra bu şekilde açılıyor. Hemen tıklayayım. Daha önce kaydolduğum için. Buradan giriş bu şekilde yapılıyor buradan. Günde 12 coin kazanılıyor kazımda. Her gün girip bir kere tıkladığınızda devam ediyor. 24 saatte olunca duruyor. Ardından sağ üstte yazıyor 22 gün. 22 gün 10 saat kalmış çalışmasına, açılmasına. Buraya geldiğimizde toplam coin tahmini değerini yazıyor. Ondan sonra site bu şekilde. Altta tanıtımlar var. 12 BCL kazanılmış. 19 saat kalmış. 24 saatte bir kere bastığınızda devam ediyor. Bundan sonra takım kurabiliyorsunuz. Çağırdığınız üyelerden %25 diyor.
Ben de altta uygulama tavsiye kodu istiyor. Ona tavsiye kodunu girerseniz 10 coin kazanıyorsunuz oradan. Ben de aşağı bırakacağım. Onu tavsiye kodu istediğinde kodu girerseniz sevinirim. Şimdi bunun sitesi var. Oradan da araştırma yapabilirsiniz. Whitelist vesaire. Burada kaç gün kaldı yazıyor. Airdrop. Ön satışta da bulunabilirsiniz. Detaylı incelersiniz buradan. Dileyen detaylı inceler. Beyaz kağıt diyor. Airdrop miktarı. Tüm bilgiler mevcut. Denemekten bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Günde bir kere girip tıklayacaksınız. Güzel bir kazanç getireceğini düşünüyorum. Ön satış var ama gerek yani tavsiye etmem şu anda. Bu BitcoinLegend.org'dan incelersiniz. Dileyen inceler. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.